Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün yirmi altı Mart Cumartesi saat on yedi otuz yedi şu an arkadaşlar an itibariyle. Bugün sizler için çekeceğim videoda Rusya'dan, Moskova'dan ve dünyadan haberleri derleyeceğim, açıklayacağım, okuyacağım. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü Rusya'dan haberler şu sıralar çok merak ediliyor ve ilgi çekiyor. Bundan dolayı ben sayfayı Yandex'teki haberler bölümünden dünya medyası ve Rus medyasından haberleri Türkçe'ye çevirdim. Şöyle ekranda görüyorsunuz. E, hava durumu e, Moskova'da dört derece, akşam artı iki derece, gece eksi iki dereceye düşecek. Trafik sıkışlığı, sıkışıklığı da on üzerinden dört arkadaşlar. Saat on yedi otuz sekiz. E, dünya medyasından öne çıkardıkları arkadaşlar Yandex'te haber bölümünde Çeçenistan lideri Kadirov, İslam dünyası Rusya'yı destekledi demiş. Bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı. E, haberlere tek tek detaya girmeyeceğim. Başlıkları okuyacağım. E, zaten ana temayı da açıklamış oluyor. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'yı Rus yedeklerini aramakla suçladı. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Kiev yakınlarındaki Ukrayna Hava, Hava Savunma Sistemi Buk'un imhasına ilişkin bir video yayınladı. Rusya'nın e, Kiev yakınlarına demek ki hava saldırıları devam ediyormuş. Katar Enerji Bakanı Rus gazının artık değiştirilemeyeceğini söyledi. Ukrayna Deniz Piyadeleri Subayı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri gruplarının Mariupol'den nasıl ayrılmaya çalıştığını anlattı. Türkiye, Boğaziçi'ndeki bir mayın için Rusya ve Ukrayna ile görüştü. Yine biliyorsunuz bugünün haberi e, Ukrayna'dan Odessa e, sahillerinden Türkiye'ye kadar uzanan e, başıboş e, deniz mayınları e, İstanbul'da Boğaz'da bulundu. E, şu sıralarda e, Türkiye bunu durdurmaya, bu mayını imha etmeye çalışıyor. Alman ekonomist Hammer, Avrupa'nın Rusya karşıtı yaptırımlardan zarar göreceğini söyledi. Biden toplu savunma konulu makaleyi NATO'nun kutsal görevi olarak nitelendirdi. Amerikalılar mağazalardaki çok pahalı yiyeceklerden şikayet ediyor. Orban, Zelenski'nin Macaristan'ın ulusal çıkarları savunduğu yönündeki suçlamalarına yanıt verdi. Şadayev yirmi iki ile kırk yaş arası e, B T uzmanları tercihli ipotek alabilecek. Bu I T bölümü arkadaşlar, bilgisayar teknolojileri uzmanları. F S B kolluk kuvvetlerine saldırı hazırlığı yapan dört Rus'un tutuklandığını bildirdi. Alman çiftçiler gıda fiyatlarında keskin bir artış konusunda uyardı. Çin televizyonu düşen Boeing yedi yüz otuz yedinin yüz yirmi üç yolcu ve dokuz mürettebatının öldüğünü bildirdi.
Bu çok kötü bir haber, evet. Maalesef biz de e, Türk medyasında da yer almıştı bu. Borrell, Rusya ile Çin arasında bir ittifaktan kaçınmanın öneminden bahsetti denilmiş. Rusya Merkez Bankası'na göre bir Amerikan doları doksan beş ruble yapıyormuş. Euro yüz beş e, rubleye karşılık geliyor. Yine bu Forex'lerde vesaire e, borsada doksan altı dolar, yüz beş dolar aynı devam ediyor. Sıvı yağ da eklemişler arkadaşlar. Ben bunu daha önce görmemiştim. Görüyorsunuz sıvı yağ yüz yirmi dolar diyor. Yükselişteymiş sıvı yağ fiyatları da. Ee, bu da çok acıdır. Artık kıtlığa doğru gidiyoruz. Dünyada bir ayçiçek yağı sıkıntısı maalesef var. Şimdi Moskova haberlerine geçeceğim. <clears throat> Okuyalım. Acil Durumlar Bakanlığı yirmi yedi Mart'ta Moskova, Moskova bölgesinde kuvvetli rüzgarlar, kar fırtınası ve kara buz uyarısında bulundu. Ben Belarus'tayım, Minsk'teyim. Belarus'ta, Minsk'te de bugün e, rüzgar bayağı şiddetli, fırtına var. Moskova'ya zaten yakın, aynı hava durumu sayılabilir arkadaşlar. Hava rüzgarlı, fırtınalı. Boçkarev, Peçatniki Aktarma Merkezi'nin inşaatının iki bin yirmi altıda tamamlanması planlanıyor. Bunlar Moskova'nın yerel haberleri arkadaşlar. Moskova'nın merkezinde kimliği belirsiz iki kişi travmatik bir tabancayla ateş etti. Nisan ortasında sıcak ve güneşli hava başkente dönecek. Nisan ortası dediğine göre demek ki bir on beş yirmi gün daha bu hava dört derece, beş derece, on derecenin altında sıcaklıklar, sıfır ile on arasında sıcaklıklar devam edecek Moskova'da demektir. <clears throat> Moskova Şehir Hizmetleri bahar selinden önce çalışmaları hızlandırdı. Bahar seli ne demek? Bir yanlış tercüme olabilir. Doktor T S Helnikov epileptik atak sırasında bir kişiye nasıl yardım edileceğini anlattı. Başkentin Mnevnikovskaya taşkın yatağındaki iki karayolu köprüsünün inşaatına iki bin yirmi üçte başlanması planlanıyor. Yıl sonuna kadar Moskova'da T S O D D tarafından yaklaşık beş bin yeni park yeri oluşturulacak. Teknopolis, Moskova'nın mikroelektronik işletmelerinde yüzden fazla açık pozisyon açıldı. Moskova'daki kamu hizmetleri rüzgarla savrulan ağaçları ve şehir yapılarını temizliyor. Maryino'daki bir röportajda bir adam polise dayağı anlattı. Hava tahmincisi soğuk bir havanın ardından Moskova'ya ne zaman döneceğini söyledi. Sıcak havaları bahsediyor herhalde. Moskova'da günde dokuz yüz yirmi beş yeni Covid vakası tespit edildi. dokuz yüz yirmi beş çok az. <clears throat> Moskova'da bitti demek ki. Zelenograd'daki eğlence kompleksi Aquapark bir sosyal hizmet merkezine dönüştürülecek. Moskova Trafik Polisi yirmi yedi Mart'ta araç tescili ve hakların verilmesi hizmetlerini askıya alacak. Pazar günü çalışmayacak herhalde ya da başka bir haberdir. Detaylara girmiyorum. Ee, Rusya'dan haberleri bu şekilde e, çevirdik.
İlginç haberlerde ne varmış? Şuraya bakalım bir. İlginç haberleri de Türkçe'ye çevirelim. Japon patenci Shoma Uno dünya şampiyonluğunu kazandı. Google ve Spotify Play Store'da alternatif ödeme yöntemlerini test ediyor. Bayern Inter defans oyuncusu ile ilgileniyor. Kadirov, Çeçen güvenlik güçlerinin Mariupol'un sol yaka semtinin kontrolünü ele geçirdiğini söyledi. Megafon Mobil Operatörler Derneği'nden ihraç edildi. Tur operatörleri Rusya'dan kaçmak isteyenlere tur satmaya başladı. Yegor Creed, Voice çocuklar Samara kadının performansından sonra üç metrelik bir asteroid dünyadan sekiz bin kilometre uçtu. Yerli turistlerin yüzde elli dördü iki bin yirmi ikide tatillerini Rusya'da geçirmeyi planlıyor. Burnley, Spartak orta saha oyuncusu Victor Moses'i kadrosuna katmak istedi. Haberler bu şekilde. Rusya dünya medyası, Moskova ve e, yine dünya medyasından Rusya'dan ortak buldukları ilginç haberleri bu şekilde derlemişler. Yandex'in haber servisinden okudum sizler için. Umarım başlıklar kafanızda Rusya'daki haberlere dair bir açıklama, bir aydınlanma sağlamıştır. Türkiye'deki haber yapısına yaklaşık benziyor burada da haberlerin ele alınması ama gördüğünüz üzere savaşla ilgili çok böyle bir Ukrayna ile ilgili çok fazla haber, bilgilendirme çok fazla da yok. Başlıklar bu şekildeydi. Bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi iki saat on yedi kırk beş arkadaşlar an itibariyle. Umarım hoşunuza gider. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.